Herkese selam. Şahane ve mucize dolu, ihtişamlı, sevgi dolu mucizelerle böyle yolumuzun açıldığı muazzam kapılar açılsın arkadaşlar. Harika bir hafta olsun ve öyle de oldu diyorum. Ve hemen şunu söylüyorum arkadaşlar. Hiçbir şekilde kapanan kapılar, geçmişte kapanmış olan kapıları açmaya çalışmayın arkadaşlar. Güzel pencerenizi açın. Başınızı dışarı çıkarıp nefes alın. O pencereden bakın. Geçmişi sürekli hatırlayarak ilerlemeye çalışırsanız geçmişte kalırsınız diyorum. Yeni pencereler açın kendinize. Yeniliklerle var olun. O yeniliklerle var oldukça onun üzerine katlanarak size mucize dolu yenilikler gelir, müjdeli haberler gelir, ihtişamlı hayat gelir. Bu güzel ve ihtişamlı hayat bizlerin elinde arkadaşlar. Unutmayalım. Sevginin gücüyle, mutlulukla, emniyetli ve destekleyici bir hayatla. Bu destekleyici hayattan kastım da şu arkadaşlar. Siz kendinize yaslanır ve kendinizi desteklerseniz bilin ki hayatta sizi destekler. Görüşmek üzere, bay bay.